Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ranch Simulator'a devam ediyoruz. En son böyle domuzlarımızı almıştık, içeri koymuştuk. Oğlum çıksana şuradan. En son gördüğünüz gibi domuzlarımızı koymuştuk. Ama bunlar niye yemek yememiş bilmiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle bunlar büyüyecek zamanla. Bugün arkadaşlar kendime bir ev yapacağım. Şöyle planını koyalım. Hangisi olsun? Çimento falan fazla yok bizde. O yüzden şundan geliştikçe değiştiririz. Şimdi arkadaşlar şu tavuk kümesini kırmayı düşünüyorum. Daha güzelini yapacağım. Şimdilik bunu koymayalım. Tavuk kümesinin büyüğünü yapacağım. Şu. Şunu şöyle şuraya koyalım. Bunun için malzeme alacağız. Ne istiyor bakalım. Aa, ters mi koyduk? Yok. Şöyle bakalım. 50 kalası hemen ben koyayım. Şöyle arkadaşlar 35 tane kalas koydum. Şimdi biraz daha keseceğim. Evet arkadaşlar şöyle kalasları koydum. Bize 25 tane metal lazım. Burada birkaç tane vardı. 15. 10 tane daha almam gerek. Gitmişken bir de çimento falan da alacağım. Ama param yok galiba. Hızlıca ben görev yapıp geleyim arkadaşlar. Şunları koyayım. Şöyle görev yapabilirim. Gidelim bir bakalım avcıya. Şöyle arkadaşlar avcı yerine buraya geldim. Şu teyzeden görev alacağım. Temizliği yapalım. Şuraları böyle kaldıracağız. Ben hemen bunları böyle sileyim. Videoyu başlatayım. Siz sıkılmayın. Şöyle hızlıca temizledim. Gidelim söyleyelim. Bu arada yağmur başladı. Hemen acaba ne kadar verecek? 300 verdi. Çok iyi. Sinir bozucu tilkileri de yapalım. Bunu siz de yapacağım arkadaşlar. Tilkiler şuradaymış. Şöyle silahı dolduralım.
Burada hiç tilki yok. Ben arkadaşlar tilki bulduğum zaman videoyu... Aa, tam buradaymış. Böyle bir tanesini vurdum. Kaçma. Tamam, onu da vurdum. Bunları vurmama gerek yok. Onları istemiyor. Şimdi onların etini de alırım. Hemen söyleyelim. Acaba ne kadar verecek? 200 de buradan verdi. Şöyle hemen arabadan alalım şeyi. Soğutucuyu. Bu arada arabaya benzin de koyacağım. Umarım unutmam. Şöyle etini alalım. 2 tane falan çıkar büyük ihtimal, evet. Şurada bir tane daha tilki var. Bunları sonrasında satarız. Kahvaltıyı yapamıyorum arkadaşlar çünkü domuz eti falan istiyor. Şu an domuzlarımı kesemeyeceğim için. Şu an ne kadar paramız var? 500 dolarımız var. Hızlıca gidelim, çimento falan alacağım. Videoyu başlatırım. Şöyle arkadaşlar geldim. İhtiyacım olan bunlar. Hemen bunları aldım. 68 dolarımız kaldı. Eve bakalım başka bir şey istiyor muydu? O 15'te metal istiyormuş. Metal galiba alamıyoruz. Tamam, ben biraz daha görev yapacağım arkadaşlar. Şunları ben yerleştireyim arabaya. Şöyle arkadaşlar buraya da geldim. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Yapı söküm. Tamam, bunu yapalım. Şöyle levyemizi alalım. Burayı fullden yıkacağız. Şöyle ben yıkıp geleyim hemen. Şöyle arkadaşlar kırdım. Hemen paramızı alalım. Üf, 400 daha verdi. Kalas istiyor. Kalası şimdi getiremem. Romork trasıyla hiç uğraşmayalım. Hızlıca metali alıp geleyim tekrardan. 15 metal daha lazım. Hızlıca alayım ben. Şöyle hemen geldik, metallerimizi alalım. 10, 20 tane alayım. Şöyle. Hemen arabaya yükleyelim. Artık evimizi de yapalım. Şöyle şunun üstüne dizeceğim.
Hemen ben eve doğru süreyim. Şöyle arkadaşlar eve geldim. Hemen burada kümesimizi yaptım. Şöyle içine hemen yemlik falan koyacağım. Şöyle küçük su çanağı. Şuraya koyalım. Ve küçük yemlik. Şöyle koydum. Hemen tavuklarımızı falan buraya taşıyayım. Ben videoyu başlatacağım. Ve arkadaşlar bu arada domuzlarımızdan biri hamile. Çok iyi oldu bu. Tam yemini suyunu da içiyorlar. Şuradan suyu doldurmaya gelmiştim. Hemen bunu tavuklara götüreyim. Şöyle bunları tamamlayayım ben. Şöyle arkadaşlar yaptım. İçine suyunu yemini koydum. Tavuklarımız burada. Bir de bunlara horoz almamız gerekebilir. Onlara da bakacağız. Şöyle evimize de koyduk. Bunları hemen şimdiden koyalım. Arabamız hemen buradaydı. Şöyle metaller falan hepsini koyacağım. Bir tek kalas yetmiyor. O kalası da hallederiz. Şöyle metallerimizi koyduk. Hemen çimentoyumuzu da koyalım. Şöyle ben hepsini koyup geleyim. Şöyle arkadaşlar evi bitirdim. Kümesimiz de bitmişti zaten. Şöyle evimizin içi bu şekilde. Hemen göstereyim. Şurada işte böyle bir ada alanımız var. Burada ocak falan. Şöyle yukarı çıkalım. Burada yatağımız var. Gelmişken hemen yatalım. Evimiz bu şekilde. Bir domuzlarımıza bakalım. İnşallah doğmuştur. O bayağı büyümüş. Bu bir dahaki bölüme de galiba doğar. Şöyle yemine suyuna bakalım. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.